Oo hocam merhabalar. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim hocam, siz nasılsınız? Allah iyilikler versin. Yürüyüş
Gel yaz.
Daha gece yine zam gelecek.
Yol buradan geliyor değil mi?
Yarın. 8 olmuştu. 20 daha geldi.
Buranın doğası çok güzel. Şu anda renk cümbüşü dediğimiz bir olay var. Yeşil, sarı, kırmızı gibi. Çok güzel bir manzarası var. Bütün insanları buraya çekmek, burayı yürüyüş parkuru haline getirmek. Amacım benim bu. Bunu 3-4 senedir yapıyoruz ve de bayağı bir başarılı olduk. Buraya en az haftada binlerce kişi geliyor, ziyaret ediyor. Bu da tabii insanın doğayla buluşması beni çok mutlu ediyor. Bizim aslında esas hedefimiz dağcılık ve kayak. Ama biz milleti de doğayla buluşturalım ki millet biraz şehrin şeyinden kurtulsun istiyoruz, atmosferinden ve doğayla iç içe olsun ve buradaki güzellikleri görsün. İnsan, ben dağa geldiğim zaman huzur buluyorum. Bütün dertlerimi unutuyorum. Ve şuna da inanıyorum ki bütün insanların böyle olduğuna inanıyorum. Çünkü hakikaten dağa çıktığım zaman ben şehirde de bunu söylüyorum arkadaş. Ben nereye gidiyorum? Aşkıma gidiyorum diyorum. Ben böyle tabiri kullanıyorum. Hakikaten doğaya aşığım ben. Ve buranın huzuruna diyorum ya, şehrin o çok curcunasından uzaklaşıp doğada olmak ne bileyim insana bir huzur veriyor. Ben öyle hissediyorum. Herkesin de öyle hissettiğini umuyorum ve bütün insanları doğada buluşmaya ve böyle yerleri gezmeye tasfiye ediyorum.
Bu bölge çok endemik bir bölge, çok önemli ve korunması gereken bir bölgedir. Huş ağaçlarının ülkede görüldüğü son bölgedir ve buradan sonra Rusya'ya kadar artık titrek kavaklar yoktur. Bu nedenle de bu ağaçların, bu doğanın korunması gerekli. Mümkün olduğu kadar doğada Erciyes'teki bütün endemik bitkilerin, sadece ağaçların değil, bütün endemik bitkilerin korunması gerekiyor ki her zaman buralarda daha güzel faaliyetler yapılabilsin ya da en azından bu bölgelerin doğa turizmine açılması için gerekli projelerin yapılması lazım.